Büşün Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için patatesli bazlama tarifi hazırladım. Çerkezlerin meşhur velibah tarifini hazırladım. Puf puf kabaran oldukça lezzetli tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak kabuklarını soymuş olduğum üç adet büyük boy patates kullandım. Patatesleri doğruyorum ve üzerini geçecek kadar su, bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek patatesleri haşlıyorum. Patatesleri haşladıktan sonra soğuması için bir kaba alıyorum ve ilk sıcağı çıkınca ezmeye başlıyorum. Sıcak sıcak ezerseniz daha e, kolay ezilir. Soğuduğunda biraz sertleşebilir. Bu yüzden sıcak sıcak eziyorum. Patates eziciyle eziyorum. Soğanlı salçalı sos hazırladım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet soğan kavurdum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı biber domates karışık salça ekledim ve ezmiş olduğum patateslerin içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. İsterseniz salçasız olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben salçalı hazırlıyorum. Ev halkı salçalı seviyor. Bu aşamada ince ince doğranmış maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim, isteğe bağlı. Şimdi hamurunu hazırlamaya başlayabiliriz. Önceden ön mayalama işlemi yapıyorum. Bunun için bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir paket kuru maya. Mayayı aktifleştirmesi için iki adet de küp şeker ekliyorum. Su ve süt ılık. Bu karışımı karıştırıyorum. on dakika mayalanması için bekletiyorum. Ön mayalama işlemi yaparsanız mayanız hızlı aktifleşir. Mayalama süresi daha kısalır. Bu yüzden hazırladım. Uygun bir yoğurma kabının içerisine beş buçuk su bardağı un aldım ve unun ortasına çukur açtım. Hazırlamış olduğum süt, su, maya karışımını unun içerisine döküyorum ve karıştırıyorum. Bu arada unun içerisine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Lütfen e, tuzu da eklemeyi ihmal etmeyelim. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Elime yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Yumruklayarak iyi bir şekilde hamuru toparlıyorum. Lütfen sert bir hamur hazırlamayalım. Yumuşak kıvamlı olsun ki bazlamalarımız da puf puf kabarsın ve yumuşacık olsun. Sert bir hamur olursa iyi bir sonuç olmaz. Hamurun kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat boyunca odasında mayalandırıyorum. Aradan yarım saat geçti. Üzerine bir miktar un serpiyorum ki hamur elime yapışmasın. Hamurun gazını alarak hamuru tezgaha alarak bezelere ayırmaya başlayabiliriz.
Tezgaha da bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Hamur kesme kartıyla bezeleri ayırıyorum. Mandalinadan bir tık daha büyük bezeler koparıp yuvarlıyorum. Bütün bezelerin de eşit olmasına dikkat ediyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için burada elinize yapışma olabilir. Çok az bir miktarda undan yardım alarak bezeleri yuvarlayabilirsiniz. Toplamda dokuz adet beze hazırladım. Şimdi bezeleri açmaya başlıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Çok fazla inceltmiyorum. Sadece pasta tabağı büyüklüğünde bir, bir miktar un serperek oklava yardımıyla açıyorum. Her bezeyi açıp hazırlıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bezeleri açıp hazırladım. Şimdi daha önce hazırladığım patatesli iç harcı, bakın bu şekilde hepsini yuvarladım. dokuz eşit beze için hepsini mandalina büyüklüğünde patatesleri yuvarladım. Ve açmış olduğum her bir bezenin tam ortasına yerleştiriyorum. Kenar kısımlarından içeriye doğru kapatıyorum. Fazla hamuru alıyorum. Bezenin kenarlarından tutup içeriye doğru kapatıyorum. Fazlalığını bir makas yardımıyla ya da elinizle koparabilirsiniz. Şimdi inceltmeye başlıyorum. Ee, içerisine patates koymuş olduğum bezenin altına üstüne un serpiyorum ve görüntüde görmüş olduğunuz gibi servis tabağı büyüklüğünde inceltiyorum. Lütfen burada çok bastırmayalım. İçerisindeki patatesler çıkmasın, hamurda yırtılma olmasın. Bu arada ben hepsini açıp hazırladım ve bu sayede kolaylık oluyor. Hepsini aynı anda hemen pişiriyorum.
Orta ateşte ısıtmış olduğum gözleme tavasına yerleştiriyorum ve altını üstünü çevirerek her iki tarafını da iyice pişiriyorum. Nar gibi kızarınca alıyorum. Bakın puf puf kabarıyor. Açarken dikkatli açtığım için, yani yırtmamaya çalıştığım için e, bakın çok güzel kabarıyor. Eğer açarken yırtarsanız bu şekilde asla kabarmayacaktır. Puf puf kabardı ve yumuşacık oluyor. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Her bir e, patatesli bazlamayı pişirdiğimde sıcak sıcak her iki tarafını da bol tereyağı sürüyorum. Ve üst üste yerleştiriyorum. Artık velibahlarımız servise hazır. Üzerine tamamen görsel amaçlı ince kıyılmış maydanoz serpiyorum ve dilimleyerek servis ediyorum. Dilediğiniz gibi servis edip tüketebilirsiniz. Ben şimdi sizlere içini de ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, bol tereyağlı patatesli velibahlarımız hazır. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilir, sevdiklerinizle tarifimi paylaşabilirsiniz. Çerkezlerin meşhur velibah tarifinin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz tarifimin son halini izlerken ben sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.